Çok kıymetli basın mensupları, kıymetli misafirler, ekranları başında bizi izleyen çok aziz milletimiz. Bugün özel bir gün nedeniyle huzurlarınızdayız. Her yıl olduğu gibi bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Bugün münasebetiyle engellilerin yaşadığı sıkıntıları, problemleri, sorunları bir kez daha sizlerin huzurunda kamuoyuna duyurmaya çalışacağım. üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nün münasebetiyle hemen hemen her yıl bizler konuşuruz, engelli sivil toplumu konuşur, yetkili insanlar bir şeyler konuşurlar. Ama görünen o ki her yıl aynı şeyleri gündeme getiriyoruz. Dertleri, sıkıntıları ortaya koyuyoruz. Bir yılda demedik ki bugün evet şu problemlerden şunları çözdük, çözüldü, mutluyuz diyebilmeyi çok isterdim doğrusu ki. Ama maalesef yine sorunları gündeme getirip onlardan bahsedeceğiz ki artık başka yolumuz yok. İsterdik ki neleri yaptık bugüne kadar değil de neleri yapamadık diyelim ve bu problemlerin çözümü hususunda bir şeyler önerelim. Evet, engellilerin devasal sorunları devam ediyor. Bunları birkaç başlık altında toplayabiliriz. Başta sağlık problemleri. Sağlık problemleri deyince aslında bizim öteden beri savunduğumuz ve ortaya koyduğumuz bir husus var. Devlet öncelikle engelliliğe yol açan sebepleri ortadan kaldırmalıdır. Bunun için sağlık politikaları geliştirmelidir. Engelli nüfusunun azaltılması hususunda gerekli etkin adımlar atmalı, bu hususta çalışmalar yapmalıdır.
Sağlık politikalarımız geçmişte baktığımızda hakikaten yeterli değilmiş ki işte çiçek hastalığından görme engelliler vardı. İşte çocuk felci hastalığından ortopedik engelliler meydana gelmişti. Yani bütün bunlar engelliliğe yol açan sebeplerdir. Öyleyse devletin etkin bir politikayla bu sebepleri ortadan kaldırması lazım. Şimdi diyeceksiniz ki evet, çocuk felci var mı? Çiçek hastalığı falan var mı? Kızamık var mı? Bunlarda mütevellit e, engellilik durumu var mı? Evet, hemen hemen yok. Ama bunlar yok ama başka süreyen hastalıklar geldi. Onlar insanları engelli durumuna getirdi. İşte epilepsi, işte M S, daha nice sayabileceğimiz Down sendromu, otizm vesaire. İşte sağlık politikalarını o denli etkili e, kılabilmemiz, kılınması lazım gelir ki bu yani engelliliğe yol açan bu sebepler hiç olmazsa tümüyle yok edilmezse bile azaltılmalıdır. Engelliliğe yol açan sebeplerin bir diğeri de kazalardır. Trafik kazaları, iş kazaları, terör, savaşlar. iki bin, e, pardon, ilk, e, tarih değil de İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra o savaşta sakat kalan insanların durumunu bütün dünya milletleri gözlemlemiş ve engellilere karşı bir duyarlılık başlamış o zaman. O zaman Dünya Sağlık Örgütü bir politika geliştirmiş. Zaman zaman toplanarak engelliler hususunda kalıcı, devasal e, nitelikte kararlar alınmış. O kararlar doğrultusunda bugün işte üç Aralık Dünya Engelliler Günü olarak ilan edilmiş. Bugün üç Aralık'ı e, kutluyor diyemeyeceğim ama bir farkındalık oluşturma adına böylesi bir günde işte milletimizin huzurundayız, sizlerin huzurundayız.
Sadece engellilerin problemleri e, bunlar değil. Yani engelliliğe yol açan sebepler e, bir devlet politika sorunu. Dolayısıyla bunun çaresi e, iktidarlardadır. Ama e, devlet millet el ele işbirliğiyle çözülebilecek uzun vadeli e, programlardır. Engelliler istihdamda sorun yaşıyor. Çalışan engellilerin problemleri bir yana, iş bekleyen engelliler o kadar çok ki, yani evet ülkemizde bir işsizlik problemi var diyebilirsiniz, doğrudur. Lakin e, Türkiye'de işsizlik yüzde on ikilerde seyrediyorsa, engelliler arasında bu işsizlik oranı yüzde seksenleri buluyor. Onun için engellilerin beyamahal e, devlet kadrolarında kotaların doldurulması ve yetersiz sayılan kotanın da bir an evvel artırılması, yani en az yüzde dört, yüzde altılara çıkarılmasını engelliler bekliyor. Denebilir ki mevcut kontenjanlar doldurulmamış ki artışı yapalım. Ee, bizim arzu ettiğimiz e, hem e, kotaların, kontenjanların, açık kontenjanların doldurulması, akabinde de bunun artırılmasıdır. Çünkü ihtiyaca ancak öyle cevap verilebilir. Şu anda engelliler en azından bugün münasebetiyle on bin atama bekliyor. En az on bin atama bekliyor. Ama iki yıldır heyhat bu tür atamalardan maalesef çok cüzi miktarda olabildi. Ee, arkasından herhangi bir durum gelmedi. İstihdamda bir de engellilerin nitelikli işlerde çalıştırmaması problemi var. Yani fakülte bitirmiş, örneğin hukuk fakültesini bitiren bir görme engelliye santral memurluğu veriliyor. Ya da yardımcı hizmetlerde şurada burada çalıştırılıyor. Bu da engellinin onuruna dokunuyor. Dolayısıyla burada da bir e, iyileştirme ve bir pansuman gerekiyor. Dolayısıyla bu problemleri bugün hala konuşuyor olmamızdan biraz üzüntü duyuyorum ama maalesef kaçınılmaz gerçekler bunlar.
İstihdamda daha ayrıntılara girilebilir, konuşulabilir ama bir de e, emeklilikte, engellilerin emeklilikte yaşadığı problemler var. Kanun öngörmüş, bir imtiyaz hakkı tanınmış. A, e, rapor derecesine on beş yılda, on altı yılda ve on sekiz yılda emeklilik hakkı verilmiş. Rapor yönetmeliklerinde öyle bir değişiklikler var ki, yani iki yıl, üç yıl önce emekli olan birini S G K sonradan çağırıyor, gel git yeniden rapor al, o senin rapor süren bitti, efendim o süreli rapordu, şuydu buydu derken tekrar rapora gönderiyor. O gün yüzde kırkın üzerinde rapor alan engelli daha sonra yüzde kırktan aşağıya düşünce sen emeklilik iptal oluyor. Yani bize göre kazanılmış hakkın geri alınması e, bir haksızlık sebebi. Beyamahal bu haksızlıkların da giderilmesi hususunda iktidardan engellilerin talebi var. Eğitimde engelliler özel eğitime muhtaç biliyorsunuz. Pandemi döneminde en çok mağdur olan kesim eğitimde engelli kesimi. Evet, sanal ortamda eğitim yapıldı. Ama engelliler ne kadar faydalandı bundan? Soru işareti. Bu eğitim eksikliklerini, özel eğitim rehabilitasyon merkezlerini rantabl hale getirerek giderilebilir. Özel eğitim rehabilitasyon merkezleri denet, denetlenir hale gelir de özel eğitimciler yetiştirilir, oralarda istihdam edilirse engelliler için çok büyük faydaları var. Onun için özel eğitime de özel özen gösterilmesi lazım. Biz Saadet Partisi olarak geçmişte bunların hemen hemen tamamını yapabilir hale gelmiştik.
Çok da zor değil. Devlete çok da maliyeti yok. Ama engelliler kişisel haklarını ararken toplum ve devlet de engelliyi birey olarak görmelidir. Şu anda engelliler birey, birey olarak görülmüyor. Onun için problemler çözülmüyor. Engelliye yardım yapılacak. Nedir bu? Yani diyelim evde bakım hizmeti verilecek engelliye. Engelli bireyin şahsi gelirine bakılmıyor. Oradaki ailenin gelirine bakılarak kriter belirlenmiş. iki bin yirmi iki sayılı yasada da aynı durum. Yani kişiyi, engelliyi birey olarak görme yerine birilerine bağımlı, ailesinin çocuğu gibi görünüyor. Evet, ailesinin çocuğu da artık on sekiz yaşını geçmiş. Dolayısıyla bütün bu problemlerin ayrıntıları çok. Yani böyle bir basın e, toplantısına sığdırılamaz. Ben yüzeysel olarak bu konuyu da geçiyorum. Diğer bir taraftan engellilerin ulaşım ve erişimle alakalı problemleri var. Sosyal problemleri var. Belediyelere düşen görevler var. Ulaşımla erişimle alakalı kanun iki bin beşte çıktı. Hala erteleniyor. Hala, hala istenilen düzeyde ulaşım ve erişime engelliler kavuşamadı. Ulaşım ve erişim olmadığı için sosyal hayattan da uzak oluyorlar. Çalışma hayatından uzak oluyorlar. Bütün bunlar eğitim hayatından da uzak oluyorlar. Bu, bütün bunların olabilmesi için, engellilerin mutlu, huzurlu yaşayabilmesi için, toplumda hak ettikleri yere gelebilmeleri için bu söylediğimiz problemlerin giderilmesi ve özellikle de ulaşım ve erişimle alakalı problemin bir an evvel halledilmesi gerekir. Bir de ağır engelli kesimi var. Saygıdeğer arkadaşlar, bu ağır engellilerin aileleri her nerede karşılaşırsak karşılaşalım ki bize çok bu hususta e, mesajlar geliyor, bizzat talepler geliyor. Ben öldükten sonra çocuğumun hali ne olacak endişesi.
Hakikaten yani empati yaparak düşünürsek eğer çok büyük bir problem. Müzdarip olan insan bu sıkıntının altından nasıl kalkabilir? İşte burada rahmetli Erbakan hocamızın ortaya koyduğu bir e, strateji diyelim, bir program diyelim veya bir görüş diyelim, adil düzen içerisinde bunun cevabı var. O garson devlet demişti. Milletine hizmet eden devlet. Sosyal devlet demişti. Artı kerim devlet demişti. Kerim devlet nedir? Kerim devlet işte ağır engelli, kendi kendine idare edemeyen, bakıcıya muhtaç, ailesine muhtaç engellilerin devlet şemsiyesi altına alınması, ailesine yük edilmemesi programıdır. İşte o zaman o aile, o anne, o baba ben öldükten sonra çocuğum ne olacak endişesini yaşamayacaktır. Bütün bunların çözümü sadece iktidarla değil. Ama bugün tabii yürü, yürütmede iktidar olduğu için, bugün kanunların yürütülmesinde de iktidar etkili olduğu için biz iktidara sesleniyoruz. Ama bütün topluma, bütün muhalefete de aynı zamanda bu hususta mesajlarımız var. Yarın bir gün iktidar değişir, muhalefet gelir. Ama engeller hususunda kalıcı, etkili politikalar geliştirilmesi lazım. Kanunlara baktığımız zaman arkadaşlar samimiyetimle söyleyeyim ki hemen her hususta engellileri ilgilendiren kanunlar var. Fakat kanunların yürütülmesinde engeller var. Engelliler bürokratik engelleri aşamıyorlar. Burada sıkıntılar var. Yazılı metinlerde çok güzel şeyler var. Hatta Türk Ceza Kanunu'nda engellilerin aleyhine ayrımcılık yapılırsa cezası var.
Görme engellilerin imza meselesi var. Kanun çıktı. Bir problem yok. Kanun yazılı metin ama yine engelli, görme engelli notere gidince yine şahit istiyorlar. Bankaya gidince yine şahit istiyorlar. O yazılı metne kimse bakmıyor. İşte burada engellinin önüne engel konuyor. İnsanların, yani etkili, yetkili e, insanların, buradaki çalışanların kendi inisiyatiflerini engellinin aleyhine kullanmak gibi bir keyfiyetleri var. Onun için bize insan unsuru çok gerekli. Zihniyet çok gerekli. Fiziksel engelliniz olabilir. Görme engeli, işitme engelli, ortopedik engelli, zihinsel engelli, fiziksel olarak olabilir. Ama insanların ideolojisinde, zihniyetinde ve davranışında engelli varsa, işte en, nasıl diyeyim ki buraya bir cümle bulamıyorum. Yani en kötü engellilik bu engelliliktir diye düşünüyorum. Allah kaderimiz icabı bizleri engelli kılmış olabilir. Buna çok şükür, elhamdülillah deriz. Ama öbür türlü engellilerden olmaktan da Allah'a sığınırız. Rabbim kimseyi o tarif ettiğim engellilerden eylemesin. Bugünü üç Aralık'ın bütün engelli camiasına, milletimize, bütün dünya insanlarına hayırlar getirmesini Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum cani gönülden. Biz Saadet Partisi olarak geçmişte yaptıklarımızı bütün kamuoyu biliyor. Bugünden sonra da inşallah parti olarak zaten muhalefette yapıyoruz. İş başına geldiğimizde de bütün engellilerin, hatta bütün insanların, insanlığın mutluluğunu, refahını, yeniden büyük Türkiye'nin olacağını Allah'ın izniyle göreceksiniz. Bu dilek ve temennilerle basın toplantımıza son verirken yine ekranları başında bizi izleyenlere, sizlere, sayın basın mensuplarımıza saygılarımı arz ediyorum. Allah'a emanet olun.